Sinan merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk İnan, nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Yani senin bu enerjini alıp da kötü olmak mümkün değil.
Harika.
Sana bugün karar alma ile ilgili sorularım var. Neden hatalı kararlar alıyoruz? Biraz böyle irdelemek istiyorum ama iş dünyasında çok kritik kararlar veriyoruz. Bazen doğru, bazen hatalı kararlar veriyoruz. İyi karar vericilerin ortak özellikleri nelerdir?
İyi karar vericilerin ortak özellikleri bir kere hata yapmayı kabul etmektir. Çünkü dediğim gibi hatalı kararlar da veriyoruz ama öncelikle yola çıkarken vereceğimiz kararların iyi ya da yanlış olabileceğini, yani kötü demiyorum, yanlış olabileceğini biliyor olmaktır. Ama bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi temelde aslında 3 tane ben pencereden bakmak isteyeceğim. İlki bu işin bilişsel tarafı. Yani iyi karar vericilerin aslında bilişsel olarak diğerlerine göre, diğer kişilere göre biraz daha avantajlı olduğunu veya biraz daha burada iyi olduğunu düşünüyorum. Nedir bilişsel? İşte bu analitik zeka dediğimiz kavramı hakikaten sonuna kadar kullanıyorlar. Peki analitik zekanın ham maddesi nedir? Veri. Şimdi senin çok sevdiğin konu. Veriye hakim olmak, veriyi doğru kaynaktan bulabilmek ve bu doğru veriyi de iyi yorumlayabilmek buradaki temel aslında fark. Yani aslında iyi karar vericiler bir kere veriyle iyi anlaşıyorlar. Veriyi dost olarak görüyorlar. Veriden kaçmıyorlar. Mümkün olduğunca fazla veri kaynağından çeşitli ve onları doğru yöne yönlendirecek doğru veriyi bulup seçebiliyorlar. Bu ilk adım. Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Yani IQ evet bizi bir yere getiriyor ama karar verme aşamasında aslında ikinci bir zekaya ihtiyacımız var. Bu ne? Duygusal zeka. Çünkü tek başına bizim aldığımız veriyle bazen verdiğimiz kararlar bizi çok çok yanlış yerlere götürebiliyor. O yüzden iyi karar vericilerin aynı zamanda duygusal zekalarının da kuvvetli olması gerekiyor. Duygusal zekanın birden fazla aslında alt başlığı var ama buradaki benim temelde altını çizmek istediğim konu empati. Empati nedir? Aslında kişinin hani farklı kişilerin veya farklı durumların farkına varabilmesi, onların veya o farklı durumların verilerini de işin içerisine katabilmesi. Yani bunun için ne yapması lazım? İyi gözlem yapması lazım. İyi dinlemesi lazım. Doğru soruları sorması lazım ve bu sorulardan da aslında kendi veri setini destekleyecek veya belki de onu çok da farklı noktaya götürecek yeni içgörüler elde etmesi. Yani temelde aslında iki tane zekayı da iyi kullanabiliyor olması gerekiyor karar vericilerin. Önce IQ yani bilişsel zeka, sonrasında da EQ yani duygusal zeka. Yetiyor mu? Maalesef yetmiyor. Bir de deneyim. Kişinin deneyime de ihtiyacı var. Çünkü günün sonunda ne kadar fazla teorik bilgiye sahip olursanız olun, ne kadar fazla kişiye gidip sorarsanız sorun, kişinin deneyimlerinden de öğrenmesi gerekiyor. O yüzden iyi karar vericiler başladı dedim ya, mutlaka yanlış kararlar vermeyi de kabul eden kişiler. Çünkü vereceği kararların birçoğu, ilk kararları en azından çok da doğru olmayacak. Ama bu deneyimlerini iyi tartabilen, bunları iyi değerlendirebilen ve bunlardan öğrenebilen aslında kişiler iyi karar vericiler oluyor. Bugün iş dünyasına baktığın zaman veya politikaya veya herhangi bir sosyal çevreye baktığın zaman iyi karar vericilerin aslında geçmişte çok fazla yanlış kararlar vere vere buraya geldiğini görüyorsun. Hepimizin hayatında var. Ben kendi kişisel hayatımdan örnekler vereyim. İşte kurumsal hayatta sen de ben de Emre de birden fazla farklı kurumda, farklı pozisyonlarda çalıştık. Her verdiğimiz karar bizi doğru yöne veya kendi kariyer yolculuğumuzda doğru adıma taşıdı mı? Hayır, taşımadı. Bazen paralel adımlar attık, bazen geri adımlar attık ama günün sonunda verdiğimiz kararlarını öğrene öğrene buraya geldik. Ve verdiğimiz kararların etkilerini ölçe ölçe buraya geldik. O yüzden hani benim bu konuya bakışım böyle açıkçası. Bir, analitik zekamızı yani bilişsel zekamızı iyi kullanacağız. İki, empatiyle beraber duygusal zekamızı iyi kullanacağız. Üçüncüsü de deneyimlerden öğrenme fırsatlarını kaçırmayacağız yine.
Şimdi bütün bunları senden dinleyince yapay zeka ilkinde çok önemli katkılar sağlıyor. Geçmişteki verileri analiz ederek önümüze senaryolar koyuyor ama duygusal zeka insanda çok güçlü.
Doğru.
Aynı zamanda deneyim sahibi olmak da yine bizlere düşüyor. Hal böyle olunca o analitik düşünmede yapay zekayı da etkili kullanıp diğer ikisini de üstüne koyduğumuz zaman aslında yolumuza güçlü bir şekilde devam etmek mümkün.
Kesinlikle öyle.
Süper. Şimdi karar alırken tabii ki düştüğümüz bazı tuzaklar da var. Yani bunlar kanıksanmış tuzaklar. Bu tuzakları senden duyabilir miyiz? Yani etkili karar alırken en çok düşülen tuzaklar neler?
Şimdi bu tuzakları da ikiye ayırmak lazım. Bir tanesi bilinçli tuzaklar, bazıları da bilinç dışı tuzaklar. Ne demek bu? Bilinçli tuzaklar aslında hepimizin bazen de hani kısa yollar bularak gittiğimiz tuzaklar. Birazdan açacağım. Bazıları ise bilinç dışı bizim için hazırlanmış tuzaklar. Biraz oradan başlayayım isterim. Özellikle alışveriş deneyimi hepimizin hani karar verme aşamasında gün içerisinde sayısız kere maruz kaldığımız bir durum. Hani kendimize bir kıyafet almaktan tutun da işte kullandığımız bir teknolojik aletin satın almasına kadar gidin. Özellikle bugün sosyal medyada veya fiziki mağazalarda veya işte dijital platformlarda sürekli bir indirim, sürekli şuydu bu oldu, üzeri çizilmiş rakamlarla aslında bizi böyle bir işte çengel tuzağı veya çapa tuzağı dediğimiz bazı rakamlarla bu işi normalleştirip ama bu bundan daha uygun fiyatlı veya bu bundan daha iyi bir seçenek şeklinde yönlendiren tuzaklar hayatımızda. Bu tuzaklar sadece alışverişte değil, hayatın her anında var ama bunlar bizim özellikle fark etmemiz gereken, fark ederek belki de kararlarımızı daha doğru vermeye kendimizi yönlendirebileceğimiz tuzaklar. Bunlar dediğim gibi dışarıda bizim için hazırlanmış tuzaklar. Bu tuzakları bir kenara koyalım. Çünkü bunlar günün sonunda her satışçının, her pazarlamacının bazen de mecbur kaldığı tuzaklar. O yüzden bunları yok sayamayız. Ama benim odaklanmak istediğim konu bambaşka. Benim odaklanmak istediğim konu kişinin kendi bilinciyle aslında düştüğü tuzaklar. Ne demek bunlar? Bir örnek üzerinden gidelim İnan. Mesela senin yönetici olduğun bir toplantıda bir karar alınması gerekiyor ve bu toplantıda alınması kararla ilgili senin kafanda çok net bir plan var. Sen diyorsun ki bu işi A firmasıyla yapmak istiyorum ben. Ama takımın ne karar vereceğini de bilmiyorsun. Ama sen yöneticisin.
Bu toplantının senin istediğin gibi hızlı bir şekilde tamamlanmasını istiyorsan ne yaparsın?
Doğrudan kararı açıklarım yani ben hani kendime özel bunu söyleyebilirim yani.
Değil mi? Yani
Onların görüşünü sormadan direkt kendim kararı açıklarım. Böyle olacak derim.
peki bu iş dünyasında sence ne kadar oluyordur?
Çok sıklıkla oluyor maalesef.
Çok sık.
Yani yönetici sanki her türlü karara alması gereken bir konum olarak da kendisini görüyor maalesef.
Çok da normalleştiriyor değil mi?
Evet.
Aslında bu bir karar tuzağı baktığın zaman. Buna hipo tuzağı diyorlar. Hipopotamın aslında kısaltması. Yani aslında hipopotamın büyüklüğünü düşün. Hani iş dünyasındaki o rolün büyüklüğünden geliyor. Eğer o kişi ilk konuşursa ve kendi kararını net bir şekilde ortaya koyarsa ekibin geri kalanı çoğunlukla sessiz moda geçiyor ve kararı desteklemeye başlıyor. Doğal olarak o karar o kişinin verdiği tarafta gidiyor ve farklı kişilerin görüşlerini duyamadığı için kişi, yönetici belki de sadece kendi kafasında olan kararı aldırıyor ve sonrasında belki de firmanın çok büyük zarar etmesine de sebep verebiliyor. Bu bir karar tuzağı. Başka bir karar tuzağı ne olabilir? Kişi eğer çok fazla aşırı özgüvenliyse, ben her şeyi bilirim noktasındaysa başkalarının işte o şeytanın avukatlığı yapmasına da izin vermiyor. Yani çok bir eşiniz, dostunuz, ya sen bu konuda böyle düşünüyorsun ama bak farklı farklı fikirler de var, farklı farklı yöntemler de var gibi sözlerini bile duymazdan geliyor. O aşırı özgüven ve kendisini hani her şeyi bilen noktaya konumlamak yine kişiyi karar tuzaklarına götürebiliyor. Üçüncü ve belki de yine bunlara benzeyen başka bir karar tuzağı da özellikle ekip içerisindeki farklı görüşleri, farklı ne diyelim yorumları duymamaya yönelik onları baskılama tuzağı. Yani burada da işte yine özellikle toplantı örneğinden de gidebiliriz ama özellikle toplantı haricinde de kişi kendi fikrinin dışındaki kişileri dışlıyor. Onların seslerini duyulmaz kılıyor. Doğal olarak da onlar da bir süre sonra kendi fikirlerini söylememeye başlıyor. Buna yönelik en güzel örneği aslında demin sana verdiğim, sorduğum sorudan da hareketle ben Ford'dan duymuştum. Senin de daha önce geçmişte tecrüben olan bir firmada. Özellikle üst düzey yöneticilere verilen bir eğitimde şu söyleniyor. Diyorlar ki eğer bir toplantıya girdiğinizde bir karar alınacaksa önce stajyerlerden başlayın fikir almaya. Yani o konuda en az tecrübesi olan ama dışarıdan gelip hani farklı görüşlerini ortaya koymak konusunda daha cesur olabilecek kişilerin önce sesini duyurun. Böylece aslında kıdem arttıkça kişilerin çünkü o hem firma içerisindeki o standart varsayımlarını en azından en az sergileyecek kişilerin fikirlerini duyabilirsiniz diyor. Bir yönetici olarak da bu toplantının başındaki kişiyseniz de fikrinizi en son söyleyin. Diyorlar ki böylece kişileri de baskı altına almayın.
Süper, süper. Peki ne kadar bu tuzaklara dikkat etsek de hatalar yapıyoruz. Hatalar artık işlerimizin bir parçası. Bu hatalardan neler öğrenebiliriz?
Şimdi burada ben sevgili abimi bir anmak istiyorum. Çünkü bazen aslında verdiğimiz kararlardan veya hatalardan çekindiğimiz noktada aslında o kararı almamaya yönelik hareket ediyoruz. Ama aslında yaptığımız hatalardan veya verdiğimiz kararlardan öğrenmeyi aslında önceliklendirdiğimiz zaman bazen gerçekten de doğru hareketler yapabiliyoruz veya riskler alabiliyoruz. Benim abim 2000 yılından beri Amerika'da yaşıyor ve Turkcell'de çalışıyordu daha önce bu Amerika'ya gitme kararını almadan önce ve gayet de keyfi yerindeydi. Bir bilgisayar mühendisi olarak telekom sektörünün böyle patladığı dönemlerde Türkiye'nin yıldız şirketlerinden bir tanesinde çalışıyordu. Ve Amerika'dan bir iş teklifi aldı ve hani gitme fırsatı oluştu. O zaman demişti ki yani yarın bir gün ben gitmedim diye pişman olacağıma gidip yanlış yapmışım deyip dönmeyi tercih ediyorum dedi. Aslında hani bir hata yapmayı aslında önceliklendirdi. Olabilecek bir hatayı önceliklendirdi ama bu kararı almasını engellemedi. Evet. Şimdi bu ne demek aslında? Hayatta aslında birçok hata yapıyoruz ve birçok aslında hataları kendimize ne diyelim deneyime dönüştürebiliyoruz. Ama burada aslında bu kararları alırken veya bu hataları yaparken zihniyet yapımızla alakalı bir şey. Çünkü ben kendi hayatımda birçok aslında projede çok iyi kararlar da aldım ve bunlardan çok şey öğrendim. Ama en çok öğrendiğim şey neydi biliyor musun? Yaptığım hatalardan öğrendiklerimdi. Bir projeden bahsetmek istiyorum sana. Eczacıbaşı Topluluğu'nda çalışırken çok güzel bir projede böyle bir proje liderliği yapma fırsatı oluştu. Ve gerçekten de benim için böyle kariyerimde hani hiç daha önce deneyimlemediğim bir ekibe, kalabalık bir ekibe çok da önemli bir projede liderlik etmeye başladım. Ama benim deneyimim yoktu bu konuda. Evet, çok iyi bir çalışandım. İyi de bir performans gösteriyordum ama takım yönetimi veya proje yönetimi bambaşka bir alandı. Ve ben o kadar fazla hata yaptım ki bu yolculukta. Ekibe yönelik, iletişimde ve alınan kararların doğru yöntemlerle alınmasında, bunların doğru zamanda doğru şekilde planlanmasında. Ama yaptığım her hatadan çok şey öğrendim ve aslında bir liste oluşturdum. Doğru yapılanlar, bunlardan ne öğrendim? Ama daha büyük ve daha kalabalık bir liste. Yanlış yapılanlar, bunlardan ne öğrendim? İşte bu bakış açısıyla bakmaya başladığın zaman riskler de alınıyor. Belki de daha önce yapmaya cesaret edemeyeceğin kararlar da alınıyor. Ama sonrasında bunların hepsi benim kendi kariyer yolculuğumda beni ileriye götüren taşlar olarak da arkamda dizilmeye başlıyor sevgili İnan.
Süper, süper. Çok teşekkürler Sinan.
Ben teşekkür ederim İnan.